Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süre sonra bir kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Şimdi bugün e, Weewell'in ultrasonik soğuk buhar makinesinin kutusunu açacağız birlikte. E, ben bunu bugün Ebebek'ten aldım. Ebebek'in kendi mağazasından aldım yani. Şimdi neden bu ürüne ihtiyaç duydum? Önce onu anlatayım. Benim bir buçuk yaşında bir kızım var ve son birkaç gündür biraz üst solunum yolları enfeksiyonu var. Dolayısıyla doktorumuz da bulunduğu odayı, özellikle uyuduğu odayı nemli tutun, gerekirse bir hava nemlendirici alın demişti. O yüzden birkaç gündür böyle bir arayış içindeydim, hangisini alsam diye. Bunda karar verdim. Bu arada daha öncesinde ben şu markayı kullanıyordum. H iki O diye bir marka. Küçük bir hava nemlendiricisiydi. Kızımın maalesef hışmına uğradı, çalışmaz hale geldi. O yüzden dedim ki biraz daha büyük bir şey alayım. Hani kolay kolay kırılmayacak, bozulmayacak bir şey alayım. Hem biraz daha işlevsel olsun, büyük odalar için de etkili olsun diye bunu aldım. Bunu Ebebek'ten aldım bugün. beş yüz elli liraydı fiyatı. E, Trendyol'da falan da satışı var ama az önce Trendyol'dan baktım. Bir tane satıcıda altı yüz doksan liraydı. Yani internetten daha uygun ebebek mağazasından alırsanız. Şimdi şurada birkaç tane bilgilendirme metni var. Onlardan bahsedeyim biraz. Ne diyor? Üstten kolay dolum. Evet, bu önemli. Çünkü alttan dolanlarda doldururken bazen zorluk oluyor. O yüzden üstten dolum olması önemli. beş litre su haznesi varmış. Kontrol düğmeli, dahili hava filtresi, otomatik su seviyesi kontrolü, hmm, bu güzel. Düşük enerji tüketimi, ultra sessiz çalışma, L E D gece lambası özelliği ve su seviye göstergesi varmış. Şimdi açalım bakalım. Ben de sizinle birlikte açacağım bu arada. Daha önce hiç açmadım. Şuradan içinden bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Bu arada ürünün model numarası W H C altı yüz altmış. Şurada göründüğü gibi. Şimdi şu Türkçe bölümüne geçiyorum. İçinde neler var? İlk kullanımdan önce neler yapmamız lazım? Güvenlik uyarıları, kutu içeriği, ürün parametreleri, nemlendiricinin faydaları, özellikleri, çalıştırma, uyarılar, temizlik ve bakım, sorun giderme, makineyi saklama. Aslında her şeyi burada anlatmış. Evet, ben genel olarak bu kullanım kılavuzunu okudum arkadaşlar. Genelde e, zaten bildiğimiz şeyler.
Dikkat edilmesi gereken bir şey var benim gözüme çarpan. Diyor ki ürünü çalışır vaziyetteyken televizyon, radyo, bilgisayar gibi elektronik aletleri en az iki metre uzağına koyunuz. Bir de diyor ki buharın tahliye olabilmesi için ürün çalışırken en üst tabanının üzeri en az iki metre açık olsun diyor. Bu ikisi önemli. Geri kalanlar zaten az çok hepimizin bildiği şeyler. Şimdi açalım bakalım. Gayet güzel sarmışlar düğmesinin etrafını da. Şimdi şurası su göstergesi, şurası on off düğmesi ve minimum maksimum ayarlaması yapılıyor buradan. Buhar buradan çıkıyor. Şuradan. Demiş ki çalıştırmadan önce su tankını kaldırın ve şamandıranın üzerindeki ve altındaki koruyucuları çıkartın. Çıkartalım. İçi şöyle. Ha bu arada kullanım kılavuzunda önemli bir şey daha vardı. Diyor ki suyu şuradan boşaltın. Hani bunun içinden, şu ortadaki delikten kesinlikle su eklemeyin. Çünkü buradan buhar çıkan yer burası. Şuradan suyu ekliyoruz yani. Bunu da kaldırdım. Evet, şamandıranın altında ve üstünde şöyle koruyucu straforlar var. Bunları çıkarttım. Şu şamandıra, yakından göstereyim. Bu da böyle. Evet, bir çalıştıralım bakalım. Şimdi kettle'a içme suyu koydum. Çok fazla kireçlenmemesi için çeşme suyu kullanmayacağım. Normal içme suyu koymayı düşünüyorum. Şimdi çalıştıralım bakalım ne diyor. Buhar yönlendirme kapağını çıkarın. Zaten çıkarttık. Şurayı, şurayı bir kapatalım. Şöyle. Hı. Şimdi üzerine su ekliyorum. Dediğim gibi suyu kesinlikle şuradan eklemeyin diye uyarı vermişler. Şu büyük alandan ekliyorum suyu.
Yani bir litreye yakın bir su ekledim. Şimdi kapağını doğru yönde kapattıktan sonra cihazı çalıştırın diyor. Henüz prize takmadım. Şöyle ön tarafı, kapakta da şu delik ön tarafa gelecek şekilde takıyorum ve çalıştırıyorum. Prize takayım. Kırmızı ışık yandı ve buhar çıkartmaya başladı. Aa, gayet güzel. Işıkları renk değiştiriyor bu arada. Şu an orta seviyede. Arka plan açık renk olduğu için tam görünüyor mu bilmiyorum. Arka plan koyu renk bir yere geçeyim, öyle göstereyim. Evet, şu şekilde buhar veriyor. Evet, şöyle daha iyi görünüyor arka plan koyu renk olunca. Işıkları renk değiştiriyor ve şu an şu seviyede. Şimdi bunu maksimuma çekelim. Şöyle maksimuma getiriyorum. Evet, şu an maksimum. Herhangi bir ses geliyor mu? Çok hafif bir su sesi geliyor sadece. Yalnız buhar vermesini gayet beğendim. Şu an maksimumda bu arada. Şöyle. Şimdi biraz kısalım. Evet, şu an kıstım. Şöyle. Tekrar açıyorum. Bu arada ürün beş litreyi tam doldurduktan sonra kaç saat aralıksız çalışıyor? Bununla ilgili herhangi bir yerde bir bilgi göremedim. Bunları artık kendim tecrübe ederek öğreneceğim. Ve zaten günlük vloglarımda da sonucu paylaşıyor olurum. Memnun kaldım mı, kalmadım mı, artıları neler, eksileri neler, bunlardan bahsediyor olurum. Genel olarak bu şekilde.
Bu arada su seviyesi şu an şurada görünüyor. Yani az doldurmuşum. Birazcık daha doldurabilirim. Artık bu gece de bunu kullanırız inşallah. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Daha fazla video için kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.